Herkese merhaba arkadaşlar. Ücretsiz iddaa tahminleri, iddaa taktikleri ve iddaa analiz kanalımıza hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. 18 Eylül iddaa programı ve iddaa bülteni ile sizlerle birlikte olacağız. Hep beraber rolling, kasa katlama, canlı iddaa, iddaa sistem ve banko kuponlarda kullanabileceğiniz banko maç tahminleri, bahis analiz, iddaa tüyo ve iddaa yorumlarımıza bakacağız. Dünkü videomda da vermiş olduğum tahminler full bir şekilde geldi. Güzel kazandırdı. Güvenip oynayanları tebrik ederim. Ama şu uyarıyı sizlere yapacağım. Aman ha dikkat, bakın yok işte izliyorum, her dediği geliyor. Çok güzel tahmin yapıyor. Bu sefer bir öncekinden çok daha misli gireyim. Her zaman 3 atıyordum. Bu sefer 20 atayım, 50 atayım gibi şeylere lütfen kapılmayın arkadaşlar. Tamam, tahminlerimiz başarılı. %90-85 tutturuyoruz. Başarılı da oluyoruz. Bunun arkasında çalışmamızın, emeğimizin karşılığı var. Ama bunun sonucunda orta vadede ve uzun zamanda para kazanabilmeniz için kasanızın yönetimini ve riskinizin yönetimini muhakkak yapmanız gerekiyor. Kimseye umut dağıtmıyoruz. Kimseye de umut tacirliği yapmıyoruz. Ama en mantıklı, en ideal, en olabilir, tutma olasılığı en yüksek, teknik analize ve istatistiğe uygun seçilmiş tercihleri mantık süzgecimden geçirip sizlere sunuyorum. Artık işimizde çok fazla değil, biraz da şans yanımızda olursa maçlardaki aksilikler, terslikler, kırmızı kartlar, şikeler, penaltılar, direkten dönen toplar, sakatlanmalar vesaire olmuyor ve çok güzel sonuçlar elde ettiğimizi görüyorsunuz. Bunları önceki videolarımda da defalarca gördünüz ama 1.05 oranın bile garantisi olmadığı bir kez daha hatırlatmak isterim. İddaa kazandıran tahminler.com web sitemizden de kısaca bahsedecek olursak Telegram ve YouTube'da vermediğim kazanma ihtimali yüksek ekstra bahislerimi, banko maç, banko hazır kupon tercihlerimi sitede paylaşıyorum. Sitedeki detaylı analizleri okuyarak kendi kendinize zamanla analiz yapabilme yeteneğinizin gelişeceğini düşünüyorum. Maç tahminlerimi sitede günün iddaa tahminleri bölümünde, kupon önerilerimi günün iddaa kuponu bölümünde, Spor Toto ile ilgili analiz ve tahminlerimi ise Spor Toto tahminleri bölümünde bulabilirsiniz. Sizler de iddaakazandırantaxminler.com ziyaret etmeyi unutmayın. Siteye gitmek için videonun kenarındaki ok işaretine basınca açıklama kısmına ulaşıyorsunuz. Oradaki web sitesine tıklayıp ekstra tahminlerin bulunduğu iddaakazandırantaxminler.com sitemize ulaşabilirsiniz.
Ücretsiz iddaa Telegram grubumuz var. Para kazanma olasılığı yüksek olan YouTube'da vermediğim farklı banko maç tahminleri, banko hazır kupon tercihlerimi orada veriyorum. Telegram'da da oldukça başarılı bir şekilde kazandırmaya devam ediyoruz. Nokta atışı tutma olasılığı oldukça yüksek maçlara odaklanıyoruz. Fazla da maç vermeden neticeye gidip gol atmaya bakıyoruz arkadaşlar. Siz de gelip ücretsiz grubumuza katılıp bizlerle beraber kazanabilirsiniz. Öncelikle Telegram uygulamasını telefonunuza indiriyorsunuz. Ardından videonun kenarındaki ok işaretine basıp açıklama kısmına ulaşıyorsunuz. Oradaki Telegram grubu linkine tıklayıp ücretsiz grubumuza katılıyorsunuz. Instagram kanalımıza da videonun açıklama kısmındaki Instagram linkine tıklayıp isterseniz takipçi olabilirsiniz. Arkadaşlar kanala abone olup izleyiniz. Bize emeğimize destek olmak için like atmayı unutmayın. Maçlarımızı yorumlarken saat saat ilerleyeceğiz. Bu arada kanalımıza abone olan birçok yeni üyemiz var. Hepsine de aramıza hoş geldiniz diyorum. Bildirimleri açmalarını rica ediyorum. Bildirimleri açtığınız takdirde tahmin videolarımız çünkü anında sizlerle buluşacaktır. Hatırlatmanı fazlasıyla yaptık. Artık maçlarımızı yorumlamaya başlayabiliriz. Saat 20'de Fransa Ligi'nden Bastia ile Caen karşı karşıya geliyor. Caen oynadığı 7 karşılaşmada 3 galibiyet, 1 beraberlik, 3 mağlubiyet aldı. 8 gol attı, 6 golü kendi kalesinde gördü ve 10 puan toplamayı başardı. Caen'in form durumuna baktığımızda oynadığı son 5 karşılaşmada 1 galibiyet, 1 beraberlik, 3 mağlubiyet aldı. Son karşılaşmasını kendi evinde Pau ile oynadı ve Pau'ya kendi evinde oynadığı karşılaşmada 2-1'lik skorla mağlup oldu. Goller açısından son 5 karşılaşmasına baktığımızda Caen son 5 karşılaşmanın 3 tanesini 1.5 üstte tamamladı. Bastia oynadığı 7 karşılaşmada 1 galibiyet, 3 beraberlik, 3 mağlubiyet aldı. 5 gol atarken 8 golü kendi kalesinde gördü ve 6 puan toplamayı başardı. Bastia'nın form durumuna baktığımızda oynadığı son 5 karşılaşmada 1 galibiyet, 1 beraberlik, 3 mağlubiyet aldı. Son karşılaşmasını deplasmanda Dijon'la oynadı. Dijon'la karşılıklı golle geçen karşılaşmada 2-1'lik skorla mağlup oldu. Goller açısından son 5 karşılaşmasına baktığımızda Bastia son 5 karşılaşmanın 3 tanesini 1.5 üstte tamamladı. Maçla ilgili ilk tercihim maç sonu ev 2.5 alt. İkinci tercihim maç sonu 3.5 alt. Maç saatinde eksik ve cezalara bakaraktan aklınıza mantığınıza yatıyorsa tercihleri bu şekilde dilerseniz kuponlarınızda değerlendirebilirsiniz. Saat 21 Güney Amerika kıtasından Arjantin Primera Nacional'dan C. Estudiantes'e Agropecuario karşı karşıya geliyor. Agropecuario oynadığı 23 karşılaşmada 9 galibiyet, 7 beraberlik, 7 mağlubiyet aldı. 22 gol atarken 19 golü kendi kalesine gördü, 34 puan toplamayı başardı. Agropecuario'nun oynadığı son 5 karşılaşmadaki form durumuna bakacak olursak 3 galibiyet, 2 mağlubiyet aldı. Son karşılaşmasını kendi evinde Alvarado ile oynadı ve Alvarado'yu 1-0 skorla yenmeyi başardı. Goller açısından Agropecuario'nun son 5 karşılaşmasına baktığımızda Agropecuario son 5 karşılaşmanın 3 tanesini 1.5 üstte tamamladı. CA Estudiantes oynadığı 24 karşılaşmada 4 galibiyet, 12 beraberlik, 8 mağlubiyet aldı. 18 gol atarken 23 golü kendi kalesinde gördü ve 24 puan toplamayı başardı.
CA Estudiantes'in goller açısından son 5 karşılaşmasına baktığımızda son 5 karşılaşmasında 4 beraberlik 1 mağlubiyet aldı. Son karşılaşmasını deplasmanda Deportivo Maipo ile oynadı ve golsüz 0-0 skorla beraberlikle maç sonuçlandı. Goller açısından son 5 karşılaşmasına baktığımızda CA Estudiantes'in son 5 karşılaşmasının bir tanesini maç sonu 1.5 üstle tamamlandı. Maçla ilgili ilk tercihim ev 2.5 alt. İkinci tercihim maç sonu 3.5 alt. Üçüncü tercihim ilk yarı 1.5 alt. Maç saatinde eksik ve cezalara bakaraktan aklınıza mantığınıza yatıyorsa tercihleri bu şekilde dilerseniz kuponlarınızda değerlendirebilirsiniz. Saat 21.30'da Arjantin Primera Division'dan Guillermo Brown'la Deportivo Moron karşı karşıya geliyor. Deportivo Moron oynadığı 24 karşılaşmada 11 galibiyet, 3 beraberlik, 10 mağlubiyet aldı. 27 gol atarken 26 golü kendi kalesinde gördü, 36 puan toplamayı başardı. Deportivo Moron'un form durumuna baktığımızda oynadığı son 4 karşılaşmada 2 galibiyet, 2 mağlubiyet aldı. Son karşılaşmasını deplasmanda Rivadavia ile oynadı ve Rivadavia'ya deplasmanda 2-0'lık skorla mağlup oldu. Goller açısından Deportivo Moron'un son 4 karşılaşmasına baktığımızda son 4 karşılaşma 4'ünü de 1.5 üstte tamamladı. Guillermo Brown ise oynadığı 25 karşılaşmada 5 galibiyet, 12 beraberlik, 8 mağlubiyet aldı. 21 gol atarken 25 golü kendi kalesinde gördü ve 27 puan toplamayı başardı. Guillermo Brown'un form durumuna baktığımızda oynadığı son 5 karşılaşmada 3 galibiyet, 2 beraberlik aldı. Son karşılaşmasını deplasmanda Club Aguemes'te oynadı. Club Aguemes'i deplasmanda 3-0'lık skorla mağlup etti. Goller açısından Guillermo Brown'un son 5 karşılaşmasına baktığımızda Guillermo Brown son 5 karşılaşmanın 4 tanesini 1.5 üstte tamamladı. Maçla ilgili tercihim maç sonu ev 2.5 alt. Maç saatinde eksik ve cezalara bakaraktan aklınıza mantığınıza yatıyorsa tercihleri bu şekilde dilerseniz kuponunuzda değerlendirebilirsiniz. Saat 22.30'da Brezilya Seri B'den Londrina ile CSA karşı karşıya geliyor. CSA oynadığı 23 karşılaşmada 8 galibiyet, 5 beraberlik, 10 mağlubiyet aldı. 21 gol atarken 21 golü kendi kalesinde gördü ve 29 puan toplamayı başardı. CSA'nın form durumuna baktığımızda oynadığı son 5 karşılaşmada 1 galibiyet, 1 beraberlik, 3 mağlubiyet aldı. Son karşılaşmasını deplasmanda Guarani ile oynadı ve Guarani'ye deplasmanda 1-0'lık skorla mağlup oldu. Goller açısından CSA'nın son 5 karşılaşmasına baktığımızda CSA son 5 karşılaşmanın 2 tanesini 1.5 üstte tamamladı. Londrina oynadığı 23 karşılaşmada 4 galibiyet, 9 beraberlik, 10 mağlubiyet aldı. 16 gol atarken 27 golü kendi kalesinde gördü, 21 puan toplamayı başardı. Londrina'nın form durumuna baktığımızda oynadığı son 5 karşılaşmada 1 galibiyet, 2 beraberlik, 2 mağlubiyet aldı. Son karşılaşmasını deplasmanda Botafogo ile oynadı ve Botafogo'yu deplasmanda 4-0'lık skorla mağlup oldu. Goller açısından Londrina'nın son 5 karşılaşmasına baktığımızda Londrina son 5 karşılaşmanın 3 tanesini 1.5 üstte tamamladı. Maçla ilgili ilk tercihim maç sonu ev 2.5 alt.
İkinci tercih maç sonu 3.5 alt. Maç saatinde eksik ve cezalara bakaraktan aklınıza ve mantığınıza yatıyorsa tercihleri bu şekilde dilerseniz kuponlarınızda değerlendirebilirsiniz. Evet, maçlarımızı yorumladık. Bugünkü iddaa tahminlerim bu şekildeydi. Elimden geldiğince güzel oranlı risk atmaya değer, kazanma ihtimali yüksek, ideal ve mantıklısı en sağlam iddaa tahminleri seçeneklerini oluşturmaya çalıştım. Verdiğim günün iddaa tahminleri dilerseniz ikili, en fazla üçlü, maç öncesi kombine olarak dilerseniz canlıda oran bekleyip tekli, combo ya da rolling'de hepsini ayrı ayrı değerlendirebilirsiniz. Artık siz işinizi bilirsiniz. Siz nasıl düşünüyorsanız diyelim. Kombine kuponlarımızda da başarılı bir şekilde devam ediyoruz. Kuponlarımızda da %80, %85 başarı oranıyla gidiyoruz. Kuponlarımız tutmaya devam ediyor. Oynayıp kazananı tebrik ederim. Ben kazandım haftalar biraz fazla basıyorum. Kaybedersem de sadece karım gidiyor. Şimdi nasıl bir kombine kupon oluşturabiliriz diye bakacak olursak Golvar117.com'da tüm bahis sitelerinin daha yüksek oranlarlı bahis alabilirsiniz. Kupon bozdurma seçeneği yani cash out, istediğiniz zaman kupondan cash out yapıp çıkabiliyorsunuz. Oldukça diğer firmalara göre yüksek oranlara da sahip. Oran arttırma seçeneği, örneğin tekli single kuponda oran arttırır deyip %5, %10, %7 civarındaki aldığınız oranı arttırabiliyorsunuz. Daha sayamayacağım bir sürü lehimize olacak seçenekleri de bulunuyor. Kombine kuponumuza gelecek olursak, ikili kombine kuponumuzda ilk karşı Estudiantes de Buenos Aires'te Agropecuaria Argentina arasındaki maç toplam gol 3 alt. Kombine kuponun ikinci karşılaşma SPC Bastia ile SMC arasındaki karşılaşma Team 1 toplam gol ev 2 alt. 1.42 gibi bir oran yapıyor. Benim her zaman tercih ettiğim oranlara yakın. Benim tercihim bu şekilde. Siz de mantıklı görüyorsanız, sizin de aklınıza yatıyorsa değerlendirebilirsiniz. Bizden bugünlük bu kadar olsun. Beni dinlediğiniz ve zaman ayırdığınız için hepinize teşekkür ediyorum. Emeğe saygı ve kanalımıza destek olmak için, daha çok sizlere maç verebilmem için abone olunuz. Beğendiyseniz like, beğenmediyseniz dislike tuşuna da basabilirsiniz. O da bir risk şimdi sonuçta. En azından tercihinizi belli etmiş olursunuz. Umarım hep beraber kazanırız. Hepimiz açısından şanslı ve güzel bir gün olsun. Yarınki iddaa tahminleri bülteninde görüşmek adına kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.